Bugün İzmir Bornova'da bulunan Abide-i Hürriyet Meydanı'ndan ufak bir tarih sohbeti ve gezisi yapacağız. Abide-i Hürriyet bildiğiniz üzere otuz bir Mart vakasından sonra hürriyet için mücadele eden askerlerimizin şehit düşmesi sonucu İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından yaptırılan anıt mezarlıktır İstanbul'da, Şişli ilçesinde. Bornova'da da hürriyet şehitlerini unutmamak adına yaptırılan bu park e, bence çok güzel olmuş. Buradan emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ederiz. Burada sadece Hürriyet abidesi ve Hürriyet kahramanları ile ilgili bilgiler ve anıtlar yok. Türk tarihi ile ilgili de anıtlar var. Görüyorsunuz Bilge Kağan yazıtı. Orta Asya'daki yazıtların aynısını buraya yapmaya çalışmışlar. Plastik malzemeyle. Malzeme kaliteli, ben baktım, elledim yani. Tonyukuk yazıtı, Yenisey yazıtı, Kültegin yazıtı. Burada da bizi üç tane heykel karşılıyor. Büyük heykeller. Biri Hector, atlı olan Fatih Sultan Mehmet ve sağ taraftaki Mustafa Kemal Atatürk. Burada da Türk devletlerinin kurucuları, büyük Türk devletlerinin başbuğlarının büstleri var. Bayrakları aynı şekilde üstünde duruyor. Burada da Abide-i Hürriyet'e benzettikleri anıt ve yanında İttihat bayrağı ve İttihatçı büyükler Mehmet Şevket Paşa, Talat Paşa, Enver Paşa, Cemal Paşa, Resneli Niyazi. Burada da Fatih Sultan Mehmet ve Mustafa Kemal Atatürk'ün birlikte aynı sözü söyledikleri, Hektor'un intikamını aldık dedikleri yazı var.
Bence Bornova'ya çok yakışmış. Anıt da gayet güzel. İttihat ve Terakki bayrağı da buraya çok yakışmış. Ve karşı duvarlarda, üniversitenin duvarlarında İttihatçı büyüklerin resimleri bulunuyor. Yan tarafta savaşların resmedildikleri resimler. Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girdiğini gösteren resimler. Gayet güzel, gayet şık olmuş. Yeri de güzel. Sağda solda mekanlar da var. Mithat Paşa, Namık Kemal, Ali Suavi. Burada atamızın heykelini girişe yapmışlar. Çok güzel olmuş. Arka tarafına da Türk bayrağını koymuşlar. Burada da atamızın Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir dediği yazısı var. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ve yolu düşen, düşenlerin buraya uğramasını kesinlikle tavsiye ederiz. İzmir'de oturanların yolunu bilerek buraya düşürmesini tavsiye ederiz.